Merhaba, ben Nilay. Bu videoda sizinle en sevdiğim konulardan biriyle ilgili eğlenceli bir kitap paylaşacağım. Bilin bakalım ne? Biliyorsunuz Türkiye'de eğitim sistemi size diyor ki lisenin bir kısmında artık nereye yönelmek istediğini seç. İşte ben o seçim sırasında sayısal alanı seçenlerdenim. Zaten sonrasında da üniversitede sayısal teknik bir bölüm okudum. Peki neden sayısalı seçtim? Matematiğe ve ilgili şeylere aşık olduğum için. Tabii çok sevdiğim iyi bir matematik öğretmenim de vardı. O da bu seçimin sebeplerinden biriydi. İşte bugün bu heyecan dolu konuyu konuşabileceğimiz bir kitap getirdim size. Hazırsanız hadi başlayalım. Kitabımızın adı 365 Bulmaca ve Akıl Oyunu. Şimdiye kadar konuştuğumuz kitaplardan farklı bir kitap. Neden? Çünkü içinde bir kurgu yok. Direkt akıl oyunları, bulmacalar var. Böyle 1, 2, 3, 4 diye gidiyor ve adı üstünde içinde 365 tane problem var. Problemlerin ayarını çok sevdim çünkü matematiği sevene de sevmeyene de, matematikten korkan ya da korkmayana da uygun problemler. Normalde kitabın geneline baktığımızda ortaokulların tüm sınıflarına böyle bir 5. sınıftan itibaren öneririm. Sınıf içinde de rahatlıkla kullanılır ya da eve aldınız diyelim, evde de bu yaş grubu rahatlıkla bu kitapla oynayabilir. Ama ben ne yaptım? Kitabı incelediğim günlerde kitabı ortada bir yerlere bıraktım. Zeynep bu yıl 3. sınıf oldu. Bu bahsettiğim zamanlar da 3. sınıfın ilk haftalarına denk geliyor. Merak ettim nasıl algılayacağını. Geldi, inceledi. Kitapta bir problem ya da matematik kitabı yazmıyor. Zaten üzerinde bulmaca, akıl oyunları yazıyor. Benim yaşıma uygun mu dedi. Bir bak bakalım sen söyle dedim. Sonuçta biz her gün kitaptan bir bulmacayı birbirimize sormaya başladık ya da onu aşan bir şeyse başına birlikte oturup tahmin yürüttük. Şöyle olabilir mi, bunu mu demek istiyor diye. Sonra sonuca ulaşınca da o akşam babasını deneme turlarına girdi. Bayağı da eğlendi. Yani bir çocuğun öncelikle problemden, matematikten korkmaması gerek ki zaten bu kitapta da öyle baktığınız gibi o problemler varmış demiyorsunuz. Bulmacalar var ve bu bulmacaları çözmek için mantık yürütmem gerekecek diyorsunuz. Mantığın yanında da zaman zaman temel matematik becerilerinizi kullanıyorsunuz. Ben çok keyif aldım. Evde bir oyuna döndüğü için de ayrıca keyifliydi. Peki bu kitapla sınıfta ya da evde çocuğunuzla sohbet ederken neler yapabilirsiniz? Öncelikle bu bir oyun kitabı. Bunu unutmamak lazım. Bunu böyle görmek lazım. Yani bunu geçmişinde matematik korkusu olan ebeveynler varsa aramızda onlara da söylemek istiyorum. Kitaptaki tüm bulmaca ve akıl oyunları başlı başına bir etkinlik zaten. Bunlara ek olarak kitapta yer alan alıştırmaların beynimizde nasıl bir etki yarattığı, hangi alanlarda gelişim sağladığı üzerine konuşulabilir. Tüm bu yaptıklarımız neye hizmet ediyor sorusunu sorabilirsiniz. Yol aldığımızı, ilerlediğimizi nasıl anlarız sorusu ile öğrencinin kendisini, durduğu yeri ve gittiği yönü sorgulamasını sağlayabilir. Sonunda da ilerlemeyi nasıl ölçümleyebileceğimizi konuşabilirsiniz. Kitabı bölümlere ayırarak ilerleme aşamaları yaratabilirsiniz. Örneğin kitabı 3 bölüme ayırıp her bir bölüm bittiğinde öğrencilerden bir değerlendirme isteyebilirsiniz.
Bu değerlendirmenin daha somut olması için öğrencilerden kendileri için bir kart hazırlamalarını ve bu karta sabır, cesaret, öğrenme, ilerlediğini hissetme, motivasyon ve odaklanma gibi gelişim alanlarını da eklemelerini isteyebilirsiniz. Böylece kitaptaki bölümleri tamamlayan öğrenciler hangi yönlerinin geliştiğini değerlendirebilirler. Matematik, mantık ve felsefe arasındaki ilişkiyi konuşabilir. Bunu yaparken Aristoteles gibi ünlü filozofları sohbetinize dahil edebilirsiniz. Matematiğin özünü ve hayatta gerçekten ne işe yaradığını konuşabilir. Hayata katılmak için matematiğe bakışımızı nasıl geliştirebileceğimizi sorgulayabilirsiniz. Bu kitaptaki bulmaca ve oyunlardan sonra tüm bunların hayatta ne işe yaradığını konuşabilirsiniz. Bu sohbeti bir grup soru üzerine yapabileceğiniz gibi kitabın tümü içinde yapabilirsiniz. Ayrıca öğrenci görüşlerini kitabı başlamadan önce ve bitirdikten sonra almanızın yararı olacaktır. Tüm zeka çeşitlerini konuşabilirsiniz. Sınıfta zeka çeşitlerine yönelik bir tablo hazırlayarak öğrencilerle birlikte hangi zeka türünün ne gibi aktivitelerle geliştirilebileceği yönünde fikir yürütebilirsiniz. Ardından herkesin kendi seçtiği tür için bir araştırma yapması ve sınıfta bir sunum yaparak arkadaşlarıyla paylaşmasını isteyebilirsiniz. Matematikteki problem çözme şeklimiz ve hayatta karşılaştığımız problemleri çözme yöntemlerimiz hakkında konuşup öğrencilerin kendi belirledikleri bir problemin çözümü hakkında afiş hazırlamalarını isteyebilirsiniz. Bu kitap matematik alanındaki tüm konulara destek olacağı gibi müfredatta yer alan olasılık konusuna da destek olacak nitelikte. Ve ayrıca sınıfınıza felsefeyi, sorgulamayı, düşünme alıştırmalarını dahil etmek isterseniz ki bence henüz denemediyseniz mutlaka başlamalısınız. Bir P4C çemberi kurmak için bu kitaptan yola çıkarak bilgi nedir, doğru nedir, bilginin doğruluğunu nasıl anlarız, zeki olduğunu nasıl anlarsın, zeka mı yoksa çalışkanlık mı önemlidir sorularını sorabilir. Bunlar üzerine uzun uzun sorgulamalar yapabilirsiniz. Tüm bu etkinliklerin ardından çocukların matematiğe, mantığa, akla bakış açılarının inanılmaz değiştiğini, rahatladıklarını göreceksiniz. Peki tüm bu etkinlikler ve incelemelerin ne gibi kazanımları olacak? Biz bunları neden yapıyoruz, neden yapalım? Ortaokul MEB müfredatına hem de IB MYP müfredatına baktığımda hangi alanlarda değerlendirilebileceğini görüyorum. IB Orta Yıllar programındaki kazanımlardan öğrencilerin araştırma ve düşünme becerilerinin gelişmesine destek olacağını düşünüyorum. MEB'de de beklenen kazanımlardan bilgi okuryazarlığı, bilim okuryazarlığı ve matematik okuryazarlığı gelişimini destekleyecektir. Son olarak yetişkin kitaplarında da çocuk kitaplarında da bitirdikten sonra hep ben bu kitaptan ne aldım diye düşünürüm. Bu kitaptan bir cümle alamıyorum çünkü bildiğiniz gibi bir akıl oyunları kitabı. Ancak bu kitabı incelerken tekrar o yıllara geri döndüm ve aslında çocuklara oyunla matematik öğretsek ne kadar da kolay ve tabii eğlenceli olurdu her şey diye düşündüm. Her şeyin bir kolaylığı vardır aslında. Başka güzel kitaplarda buluşmak dileğiyle kitapla kalın, sevgiler.